Herkese yeni bir videodan merhaba kardeşlerim. Bugün Kemal'le Evil Spirit of Night farmlayacağız. Yanında da Evil Wizard keseceğiz. Ne kadar kestiğimi not alacağım. Ne drop attığına farm sonunda bakacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evil Wizard ve Spirit of Evil slotunun birinci saatinin sonunda droplar çok kötü. Bir buz, bir elixir, iki tane shell, bir tane çöp aldık. Biraz da pot kastık. Kemal'deki parayla birlikte iki M üç yüz K'da nakit kastık. Yani şu an için tatmin etmiyor ama devam edeceğiz. Toplam otuz iki adet kestik Spirit of Evil'da. Gün sonu ne olduğunu göstereceğim ben size. bir saat yirmi yedi dakika geçtikten sonra bir tane ek şart alabildik. O da Evil'den attı. Kesmeye devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Toplamda iki saat Evil Wizard farmını bitirdik. Ee, altmış tane de Spirit of Evil kestik. iki buz, bir X shard, bir Elixir, iki shell, iki çöp, bir de Iron Crossbow attı. Toplam dört M nakit yaptı. İkisini Kemal'e verdim direkt. Droplar bunlar. Devam etmeyeceğiz şu an için. Farklı bir slota geçeceğim. Orada da kaydı açarım. Eslant'ta biraz dolandım. Ee, Apostle of Storm'un boş olduğunu gördüm. Yan ekranda dizi izleyeceğim. Sakin sakin de orayı farmlamış olurum. Bakalım ne kadar duracağımı bilmiyorum. Ee, farmın sonunda kaydı açarım, gösteririm. Tam on yedi dakikada üstümde oldu. Torn attım. iki yüz elli k nakit geldi. Şimdi çöpleri sizle birlikte satayım. Sonra saat sonu raporunu gösteririm. Şöyle satalım. beş yüz kırk, altı yüz, sekiz yüz K öyle. iki yüz elli K da öyle. bir M üç yüz K para geldi. on beş dakika, on altı dakika gibi bir sürede. Güzel para. Ben farmın sonunu gösteririm. Storm Apos'u dönerken işlerim çıktı ve A F K kalmak zorunda kaldım. on altı on yedi dakikalık farmın sonunda slotu bıraktım. Şimdi Giant Golem'e gittim. Giant Golem boştu. Giant Golem farmına başlayacağım. Üstüme yüz seksen K para aldım. dört tane de pot var. Bakalım. Önemli bir drop atarsa veya saat sonunda ne attığını son, videonun sonuna doğru gösteririm. Bir saatlik Giant Golem'in sonunda iki M yedi yüz K nakit, iki bez, bir O G göğüslük, bir glaive, üç tane Priest çitin attı. Şimdi Kemal geldi. Kemal'le birlikte devam edeceğim. Tekrardan merhaba. iki saatlik Giant Golem farmının sonunda sekiz M dokuz yüz K nakit, iki Warrior göğüslük, bir O G kafalık, iki parça Warrior çitin, bir buz, üç tane de Mage çitin attı. Bir tane de M S atmıştı. Şimdi M S'ye girdim. Onun drop'unu atarsa gösteririm. Atmazsa da bunları upgrade'e geçeceğim.
M S'den de Old Belt of Quickness attı. iki M, üç M satılmazsa kırdırırız. Yine de iyidir. Drop attı. Evet kardeşlerim, upgrade'imize devam ederken artı altıya geçenlerden sonra video kaydını açtım. Ee, dünkü gibi yine patır patır başlayacağım. Şöyle ufaktan da yine yürüyorum. Bakalım. Mage'den başladım. Gönderdim. Mage yediye geçti. Güzel. Durmayacağım tabii ki. Diğer Mage'ye de gönderiyorum. Hadi bakalım. Bu Mage de geçti. Güzel. Peşine Priest yollayayım. Bakalım ne olacak. Priest yedi. Çok güzel. Devam ediyorum. Bundan sonrakiler yanacak muhtemelen. <laughs> Ama durmayacağım. Glaive'i gönderiyorum. Glaive de artı yedi. Çok güzel. Devam. Durmak yok. Buradan bir Warrior kolluğu gönderip onu bir yakalım. Warrior kolluğumuz yandı. Buradan Rogue'ye geçerse güzel olur. Geçmezse de yapacak bir şey yok. <laughs> Bu bile çok büyük şans şu an için. Warrior kafayı yolladım. Yandı. Hadi bakalım Rogue'ye kafalık. Geçerse çok güzel olur. Şöyle bir yalandan preview atalım. Evet, geliyor. Sen bize yedi yapar mısın? Yaptı. Çok güzel. Mükemmel bir upgrade oldu. İnanılmaz şekilde artı yediye geçti. Videoya devam edelim. Evet beyler, günlük Draki haklarımız açıldı. Biz de görevlerimizi alıp girdik içeriye. Henüz ilk Draki hakkımdayım. Bir tane Warrior bot aldım şu an için. Int bonuslu. Bir işe yaramaz. Umarım bir sürü Commander Badge atar. Göreve gerek kalmadan Draki box'ımızı alırız. Güzel olur. Farm'a katkısı olur. Drop atarsa gösteririm. Evet beyler. Burada kaydı açmak istedim. Drakel Rasaga'ya geldik. Bunun kesimini göstereyim istedim. Ee, birkaç arkadaşım merak ediyordu, soruyorlardı. Onlar Mage'yle kesemiyorlardı. Ben de göstereyim dedim. Nasıl kestiğimi. Aranızda bilmeyenler varsa onlar da görmüş olur. Şöyle ufaktan skill'leri attıktan sonra staff'a giriyorum. Nova'lar dönüyor. Ardından tekrar Nova'ları. Bir iki staff atarak geçiyorum yanından tekrar. yetmişler döndü. yetmişlerimi vuruyorum. Kalan skill'leri de attıktan sonra staff'ımızı atıyoruz. Bir beş atarsa box alacağız. Evet. Güzel oldu. Buradan çıkalım. Ben kaydı durdurayım. Süper box'ımızı da alırken kaydı tekrar açarım. Büyük bir çoğunluk bunu bilse de bilmeyen arkadaşlar için şunu göstereyim. otuz tane Draki Commander Badge alıp bu N P C'ye gelip buraya tıklayarak otuz Commander Badge'i verip bir tane Superior Draki Box alabilirsiniz.
Evet beyler, F T'ye girmek için F dokuzda ekranımızı bu şekilde yükseltip saati kontrol ediyorum. elli dokuz elli beş olduğu zaman Priest Iris'e tıklıyorum. Seri seri deniyorum. Girebilirsem giriyorum. Bakalım. elli iki, elli üç. Şimdi sağ tık, sol tık, sol tık, sağ tık, sol tık, sol tık şeklinde. Böyle zorluyorum. Girebilirsem giriyorum. Evet, girebildik. Şimdi parti arayalım bakalım. F T'yi kazanırsam sonucunu gösteririm. F T bitti. Mavi kutumuzu aldık. Hemen A bire geçip J R'ye gireceğim. İkinci Draki hakkımızdan bir tane Weapon Breaker düştü. Devam ediyorum. Üçüncü Draki hakkımızdan da ikinci Weapon Breaker'ı düşürdük. Devam ediyorum. Herkese tekrardan merhaba. Son Draki hakkı da bitti. Son halimiz bu. Pazar kurmadan önce otuz bir M nakit, bir Superior Box, bir mavi kutu, iki Silver Gem, bir Green Gem, iki Weapon Breaker artı bir, bir Priest'in yedi, bir Glaive yedi, bir Öge gözlük bir, iki besimiz var. Upgrade'den geçenler burada. Birkaç tane item sattım. Kemal'e böldüm, kendime böldüm. Totalde burası bugün içinde. Muhtemelen videonun kapak fotoğrafına da kaç em para kastığımı gün içinde yazarım. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim.